Ya atıyorum mesela şuradan yola çıkıyorum ve burada bir geldi, iki geldi, üç geldi. Son virajı veriyor.
Son bir gaz yükleyecek.
Oturuyor falan gibi falan filan. Gerçekten.
İnsan bu aralar şüphe ediyorsun değil mi? Makine mi diyorsun?
Sana şahane ben de
Saat
Hangisi mesela? Bana bir tane söyle. En sonuncu yok, bir daha bugün komple önce mesela atıyorum buna bakayım.
Sağ olun, sağ olun efendim. Sağ olun efendim siz.
Türkiye'de bir ilki başarmış oldu aslında bu operasyonu. İlk defa
Ateşlemenin bitmesine yaklaşık on saniyemiz kaldı.
On saniye.
Evet.
Gerçekleştiği doksan gün boyunca sabit kalacağı yörüngesine ulaşacak.
Türkiye'nin Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda Milli Uzay Programımızın en önemli projelerinden biri olan TürkSat altı A projesinde çok önemli bir aşamayı buradaki mühendislerimizin, araştırmacılarımızın akıl teriyle, alın teriyle, başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Önce huzurlarınızda bütün çalışma arkadaşlarımıza, bu projeye yıllardır emek veren bütün araştırmacılarımıza, mühendislerimize, TürkSat'ın, TÜBİTAK'ın, TUSAŞ'ın, ASELSAN'ın, SİTEK'in bütün çalışanlarına teşekkür ediyorum. Milletimiz adına şükran borçluyuz kendilerine. Malumunuz Türkiye'nin uzay yolculuğu aslında kırk yıllık bir hayal. bin dokuz yüz seksen beş yılında burada Orta Doğu Teknik Üniversitesi yerleşkesinde TÜBİTAK ve ODTÜ arasında imzalanan bir protokolle Ankara Elektronik Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü kurulmuş ve o yıllarda Türkiye'nin kendi uydularını geliştirmesinin aslında planları yapılmaya başlanmıştı. Fakat maalesef seksenli yıllar, sonrasında doksanlı yıllar Türkiye'de dönem dönem siyasi ve ekonomik istikrarsızlıkların yaşandığı ve nihayetinde Türkiye'nin uzay yarışında dünya çapında işler ortaya koyma imkanı bulamadığı yıllar oldu. Ta ki iki binlere kadar. iki binli yıllardan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye kendi uydularını geliştirebilen, üretebilen ve kendi uydularından istifade edebilen bir ülke olabilmek adına peşi sıra pek çok başarılı projeyi hayata geçirdi.
Bilsat, Rasat, Göktürk ve geçtiğimiz yıl uzaya gönderdiğimiz yüksek çözünürlüklü görüntüleme uydumuz İmece ile özellikle görüntüleme uydularında muazzam bir yerli kabiliyet elde ettik. Fakat haberleşme uydularını geliştirmek, görüntüleme uydularıyla mukayese ettiğimizde daha iddialı, daha ileri bir hedefti. Ve işte daha önceki haberleşme uydularımızı yurt dışından temin etmiş bir ülke olarak TürkSat altı A ile ilk kez kendi haberleşme uydumuzu kendi ekiplerimizin geliştirmeleriyle, tasarımlarıyla üretmiş ve nihayetinde uzaya göndermiş olduk. TürkSat altı A, Türkiye'nin bugüne kadar ürettiği en yüksek kıymete sahip teknoloji platformu, teknoloji ürünüdür. Ve TürkSat altı A ile birlikte Türkiye artık kendi haberleşme uydusunu üretebilen on bir ülkeden biri haline gelmiştir. TürkSat altı A'nın geliştirme süreci boyunca yirmi üç farklı çeşitte seksen dört ekipmanı yerli olarak ürettik. üç yüz doksan altı çevresel ve fonksiyonel testi kendi merkezimizde TUSAŞ yerleşkesinde bulunan Uydu Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi'nde kendi imkanlarımızla başarıyla tamamladık. Ve nihayetinde TürkSat altı A'da yüzde seksenin üzerinde bir yerlilik oranı yakaladık. TürkSat altı A'nın dahil olmasıyla birlikte artık TürkSat haberleşme uydularının kapsama alanı dünya nüfusunun yaklaşık beş milyarının yaşadığı coğrafyalara erişme imkanına kavuşmuş oldu. Özellikle Hindistan, Endonezya, Malezya ve Tayland TürkSat altı A ile birlikte TürkSat haberleşme uydularının kapsama alanına dahil olmuş oldu. TürkSat altı A'da yaşadığımız ilklerden en önemlisi belki de yörünge transferlerini kendi ekiplerimizin kabiliyetleriyle yapabilmekti. Çünkü bu yetkinlik Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda geliştireceği yeni uydu ve uzay sistemlerinde, yeni projelerinde değerlendireceğimiz önemli bir kabiliyeti bize getirmiş oldu. Malumunuz uydumuzu dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye saatiyle gece iki otuzda SpaceX'e ait Falcon dokuz roketiyle Amerika Birleşik Devletleri'nden uzaya gönderdik. Fırlatmanın altmış yedinci dakikasında ekiplerimiz uydudan ilk sinyali aldılar. İlk sinyalden yaklaşık bir saat sonra uyduya ilk komutu yine ekiplerimiz göndermiş oldular. Daha sonra yine ekiplerimiz tarafından gönderilen komutla önemli aşamalardan biri olarak kabul ettiğimiz güneş panellerinin açılışını gerçekleştirmiş olduk. Sonrasında geçtiğimiz günlerde on, on iki, on dört ve on altı Temmuz tarihlerinde dört farklı ateşleme yaparak uyduyu Roketten ayrıldıktan sonra hareket etmekte olduğu üç yüz kilometre ve yetmiş bin kilometre arasındaki eliptik yörüngeden adım adım nihai görev yörüngesi olan otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometrelik dairesel yörüngeye transfer ettik. İşte bu transfer işlemlerinin sonuncusuna da az önce birlikte şahitlik etmiş olduk. beş dakika yirmi iki saniye süren ateşleme ile birlikte artık TürkSat altı A nihai görev yörüngesi olan otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometre irtifadaki dairesel yörüngeye yerleşti. Şimdi önümüzdeki aylarda yaklaşık elli derecelik yörüngede TürkSat altı A testlerini tamamlayacak ve sonrasında da nihai görev yörüngesi olan kırk iki dereceye transfer olacak ve ekiplerimiz tarafından faaliyet göstermek üzere en az on beş yıl boyunca görev yapmak üzere TürkSat'ımıza teslim edilmiş olacak. İnşallah önümüzdeki yıllarda yeni uydu projeleriyle yine Milli Uzay Programımızın en önemli aşamalarından biri olan Ay misyonumuzla bu kabiliyetleri çok daha ileri düzeylere bu pırıl pırıl ekiplerimiz sayesinde taşıyor olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin adını uzaya yazdırmaya, Türkiye'yi uzay teknolojilerinde lider ülkelerden biri kılmaya yönelik pek çok projeyi, programı hayata geçirmeye devam edeceğiz. Ben huzurlarınızda Sayın Cumhurbaşkanımıza TürkSat altı A projemizi ve tüm Milli Teknoloji Hamlesi program ve projelerini en güçlü şekilde himaye ettikleri için, kıymetli Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza TürkSat altı A projesine bugüne kadar sundukları sahiplenme ve destek için, yine TÜBİTAK Uzay Araştırmaları Enstitümüze, TUSAŞ, ASELSAN, SİTEK ekiplerine ve elbette nihai olarak uyduyu kullanacak olan TürkSat ekiplerimize bütün süreç boyunca gösterdikleri gayretli çalışmalar için teşekkür ediyorum. TürkSat altı A Türk milletine hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Niyetli olmalısın galiba, bu işaret olabilir.
Senin kürdanların baklavayı tartmıyor.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Siz de alın.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Bak. <laughs>
Teşekkür ederim.
Japon misafirlerimize verelim. Sonra siz gerisini halledersiniz.
İbo abi yedin mi lan? Canın az.